Antalya'da Fed Cup milli takımımız e, boy göstermekte. Girişte de bahsetmiştik. E, bugün Mısır'la maçımız vardı, maçlarımız vardı. Çağla Büyükakçay ilk olarak korta çıkan isimdi. Neden dili geçmiş zaman kullanıyorum? Çünkü e, devam etmiyor şu an maçlar. Yoğun bir yağış söz konusuydu e, Antalya'da bölgede, Megasaray tesisinin bulunduğu bölgede. Dolayısıyla ilk seti almıştı Çağla. Sonrasında bir yağmur arası verilmişti. Ama e, birazdan şöyle bir e, toparlayalım grupları da. beş takımın bulunduğu bir grupta milli takımımız. Toplam iki grup var. altı takım var diğer grupta da. Hani bunu ben böyle detaylıca anlatmaya çalışıyorum. Çünkü biraz farklı bir format tenise göre ya. E, Mısır'la maçlarımız vardı diyorum mesela şimdi. Hani farklı isimler çünkü. Hem milli takımımızdan hem Mısır milli takımından gün boyunca korta çıkıyorlar. Günün sonundaki skora göre e, galibiyet yazılıyor veya mağlubiyet yazılıyor. Bugünden görüntüler ekranda. Letonya, Macaristan, Türkiye, Hollanda, Mısır. A grubu bu şekilde. Herkes birbiriyle birer gün karşı karşıya geliyor.
Aslında bir günde boş geçecek yani. Çünkü evet.
Bir gün bizim için boş geçecek, bu kesin.
Hı hı.
Bir taraf beş, bir taraf altı olduğu için bir grupları da görebiliriz. B grubunda da Sırbistan, İsveç, Hırvatistan, Bulgaristan, Danimarka ve e, Norveç var. Burada e, gruplarını lider bitiren ülkeler doğrudan playoff grubuna çıkmış oluyorlar. Bir grup, grup birdeyiz şu anda biz de. İşte e, Letonya, Macaristan, Türkiye, Hollanda, Mısır şeklinde bizim grubumuz ki bugün Mısır maçları vardı. Yağmur arası verilmişti. Devam edecek günün devamında. T R T Spor Yıldız'da maçlar tenis severler takip edebilirler bu arada. Çok e, milli takımı, e, işte sporcularımızı, antrenörlerimizi canlı canlı görmek adına. Letonya'da mesela Ostapenko gelecek mi gelmeyecek mi konuşulan konulardan biri, fark yaratır çünkü ne olursa olsun gelmedi. E, bunu bir avantaja çevirmek gerekebilir, aynen öyle.
Bizim için avantaj aslında tabii ki. Aynen.
Bir çıkanlar doğrudan gruptan çıkmış oluyorlar. Her iki gruptan da. İkinciler de kendi arasında bir maç yapıyor. A grubu ikincisiyle B grubu ikincisi. O maçı kazanan da tur atlıyor. Yani toplam on bir ülkenin üçü grup birden çıkmış oluyorlar.
İki tanesi de evet, iki tanesi de grup ikiye düşüyor.
Aşağısında düşüyor bu arada.
Yani bence tabii hani sonuçta her şey değişebilir ama biraz gruba baktığımızda bizim grupta açıkçası avantajlı yani bizim takımda oldukça güçlü. İşte Çağla, İpek, e, Pemra, işte Zeynep Sönmez aslında hepsi gerçekten şu anda çok güçlü. Tabii orada double'lar da biraz çiftleri hep konuşuyoruz, fark yaratacak. E, Çağla'dan sonra İpek Öz çıkacak aslında tekler maçına. Sonra da bakalım birazcık e, çiftler konusunda hani farklı e, çiftleri deniyorlardı antrenmanlarda, onu da biliyorum kamp döneminde kim daha uyumlu, kim daha fark yaratabilir diye. E, orada biraz kimin kimlerin double'da oynayacağını da görüyor olacağız. Çünkü hafta genelinde hep konuşuyoruz yani. Evet, single'lar çok önemli, tek maçları çok önemli ama bir bir olduğu durumda e, işler oraya düşüyor.
E, tabii. İşte evet. Hep o belirleyici maç çiftler maçı olunca Erkekte de kadında da bazen tıkanabiliyoruz.
Evet.
Bunu programlarda konuşmuştuk.
Evet. Yani bu evet birazcık daha böyle fark yaratabiliyor.
Evet, bazen.
Ama orada bizim önceden deneyimle birlikte oynayıp da iyi isimler var aslında. Özellikle İpek ve Berfu'nun bir arada oynadığı önceden turnuvalar ve hakikaten iyi kazandıkları turnuvalar da var. O yüzden biraz böyle İpek ve Berfu tarafında e, çiftler konusunda bakalım e, fark yaratabilirler gibi de geliyor. Ama tabii Ali Hoca e, farklı kişileri de kullanabilir. E, bence bizim hani milli takım açısından oldukça da keyifli bir hafta olacak. Tabii bizim ülkemizde olması çok önemli.
Geçen yıl da öyleydi.
Megasaray'da, Antalya'da, o yüzden gidebilenler de umarım onları yalnız bırakmadan hafta boyunca izlerler.
Evet, Megasaray tenis e, tesislerinde Antalyalı tenis severler ki hava müsaade ederse zaten maçlar da oynanacak, insanlar da e, belki gidebilecekler.
Evet, maalesef öyle bir şey var.
Biz de takipte olacağız. Gelecek hafta organizasyon zaten bitmiş olacak. Dileyelim gruptan çıkmış e, bir veya iki olarak her ne olursa olsun çıkmış bir e, milli takımı konuşuruz.